Hoş geldiniz. Videoyu normalde dün çekmiştim. Ama baktım sabah hisse yüksekten açınca yayınlamadım. Hisse zaten birkaç gündür yani sert hareketler yapıyor. Araya girmek riskli gelebilir birçok insan için, evet. Ama sonuçta bu hisseyi önceden almış olan, elinde tutan ve araştıran yatırımcılar oluyor. YouTube'da aramalar yaparak videoyu buluyor. O insanlara da ulaşıyoruz. O yüzden videoyu yayınlayacağım. Destek seviyesi on dokuz kırk. Buraya kadar geri çekilmeler normal. Direnç seviyesi yirmi seksen sekiz. Orayı denedi, endeks çakılınca geri geldi. Alır almaz kâra geçmek istiyorum diyen on dokuz kırkı beklesin. Ha, tabii ki bu da piyasa iyi olursa, yoksa piyasa gümlerse daha da düşer. Borsanın yükseleceğine inanıyorsanız hisselerde olursunuz. Borsanın düşeceğine inanıyorsanız borsadan çıkarsınız. Evet, şimdi videoya geçelim. Sun Tekstil hakkında konuşalım. Grafiği görüyorsunuz. Birkaç gündür biraz atak yapmış endeksle birlikte ama hazır aklıma gelmişken video çekmek istedim. Dergide gördüm. E, mesela şimdi hisse dergide çıkmadan önce evet birkaç gün atak yapmış mesela. Geçen hafta on yedi, on sekiz liraymış, şimdi yirmi lira. Evet, biraz atak yapmış. Ama ben bu videoyu yine de çekeyim. Bu firmayı tanıyalım. Çünkü hisseler dip yaptığında tüm hisseler dipte oluyor zaten. Ve orada paldır küldür tüm hisseleri video çekemeyeceğine göre. Biz videomuzu çekelim. Daha uygun almak isteyen geri çekilirse düşünebilir. Burada amaç firmayı tanımak. Bir de videolar zaten üç ay sonra beş ay sonra da izleniyor. O yüzden firmayı tanıyalım. Bir de patron sürekli dergilere, televizyonlara çıkıyor. Hissenin şu anda F D F öykü sekiz buçuk ve nakit pozisyonda. Bence güzel. Tahta büyüklüğü iki milyar. Orta boy bir tahta. Bu firma Torbalı'da bir yatırımı tamamlamak üzere. Yakında yeni yatırım devreye girecek. yüzde on beş kapasite artışı olacak ve birçok orada şey de birleşecek, yani lojistik alanda da katkısı olacak. Hikaye bu. Afyon'da da bir yatırım çıkacaklar ama onun arsası alındı. Yani o arsa aşamasında, ona daha çok var. Ama Torbalı'daki yakında devreye giriyor. Bir diğer hikaye mesela tekstil sektörü şu anda kötü bir durumda, evet, ama tekstil sektörü düzeldiğinde de bu fiyatlardan bulamayacağız. Kordsa'yı da diğer tekstilleri de mesela, ama bu Sun Tekstil bence çok daha iyi Kordsa'dan. Çünkü Kordsa'nın mesela çok da bir karı yok şu anda ama Suntek yine kar ediyor sektör kötü durumda olmasına rağmen. P D F öykü sekiz buçuk. Bence yine de iyi bir durumda. Bu firma hem bir moda firması, işte tasarımcıları var, hem de tekstil firması. Evet, tanıyalım şimdi firmayı. Sadece ilk çeyrekte yüz buçuk milyon yatırım yapıldı. yüzde seksen beş ihracat. Satışların yüzde doksan bir ondan fazla ülkeye ihracat. otuz dört farklı ülkede iki yüz elli bir ortak ile Ar ge faaliyetleri. Sun Tekstil Ege bölgesinde en yüksek ihracat yapan ilk üç firmadan biri. yüzde yetmiş bir Sun Tekstil kadın çalışan, aylık bin beş yüz adet tasarım, model tasarımı, aylık altı bin adet numune dikim, Sun Tekstil üç beş milyon adet aylık üretim. Tarihçesine bakıyoruz, firmanın gelişimini görüyoruz. iki bin yirmi üçte İspanya'da Barcelona'da tasarım ofisi kurmuşlar. Çalışan sayısı yedi yüz doksandan fazla, seksenden fazla mühendis. Ama bu sadece Ekoten'de. Çünkü iki firması var. Firmanın bir Ekoten, bir de Sun Tekstil U K.
Lider markaların güvendiği çözüm ortağı. Zara'yı falan görüyoruz. Burada Zara'yı biliyorum. Diğerlerine bayanlar daha iyi biliyor. Tasarım kabiliyeti. Burada bir sürü yerde tasarım ofisleri Londra'da da var. otuzdan fazla tasarımcısı var. Global tedarik fakir ülkelere de satıyor. Ama hasılat olarak bakarsak mesela İspanya yüzde kırk bir. Çok büyük çoğunluk burada. Bakın hep zengin ülkeler çoğunlukla. Amerika yüzde on iki, İngiltere yüzde on, İsveç yüzde sekiz, Fransa yüzde yedi, Türkiye yüzde on yedi. Teknolojik üretim süreçlerini koymuşlar. İşte yapay destekli kontrol falan bunları koymuşlar. iki yüz otuzdan fazla mühendis Suntek'te. yüzde doksan beş atık su geri kazanım sağlayan ileri arıtma sistem kurulma çalışmaları başlamış iki bin yirmi ikide. Bu kilometre taşlarında vardı. Faaliyete geçmiştir artık. Karbon raporlamasında bakın tekstil sektörü ortalaması C B. Tekstil sektörü C. Tüm sektörler B. Ama SUNTK hep A. Bu da iyi bir şey. Elektrik ihtiyacının yüzde kırkının güneş panellerinden sağlanıyor. Atık su dönüşüm, dünyada ilk sıfır atık suyun yeniden kullanımı. Bu çok önemli bir şey çünkü tekstilde çok fazla atık su var. Mesela sizin giydiğiniz bir pantolon için, bir tişört için kaç litre su harcandığını bir görseniz şok olursunuz ve lüzumsuz kıyafet almazsınız. Bu yüzden bu atık su geri dönüşüm önemli bir şey. Suyun yeniden kullanımıyla bu siyahtan beyaza dönüyor herhalde. Dünyada yüz elli sekiz hazır giyim şirketi arasında beşinci sırada sürdürülebilirlik endeksi. Devam eden yatırımları koymuşlar Torbalı'daki yeni binayı. iki bin yirmi dörtte tamamlanacak. iki bin yirmi dört ikinci yarıda faaliyete başlaması. E biz zaten ikinci yarıdayız. Demek ki bu yakında tamamlanabilir. Bakın buradaki hani eski fotoğraf ama şimdi güncel halini bir daha koymuşlar. Bak bitiyor artık yavaştan. İç üretimin tek bir lokasyona taşınması. Burada toplanacak. Lojistik yönetimi açısından, üretim verimliliği, varlıkların optimizasyonu açısından güzel kazanım olacak. Afyon'da bir yatırım var. Evet, yüz bin metrekare arsa alındı. Teşvik avantajı da varmış. Kapasite artışı olacak zaten mutlaka. Ek istihdam, ciro ve karlılık artışı olacak ama bu Afyon, bu şu an arsa aşamasında. Ya buradan bir tesis çıkılması yıllar sürecek belki. Bu yüzden hani bu hisse Afyon yatırımı için bence henüz alınmaz. Erken henüz. Ama Torbalı'daki yatırımın devreye girecek olması, e şu anda bile bilançolar sektör kötü durumda olmasına rağmen bilançoların iyi olması bana motivasyon verdi açık. Yüksek katma değerli ihracat. Bakın ortalama ihracat fiyatları kırmızı, Ekote'nin yani Sun Tekstil'in daha doğrusu sağ tarafta. Bak Sun Tekstil'in hep daha yüksek. Yani Sun Tekstil doncu lastikçi değil, katma değerli ürün üretiyor. Enflasyon muhasebesi olmasaydı hasılat artışı yüzde altmış bir yine iyi. Çünkü dolar bu kadar artmadı yani. Dolardan fazla. Çünkü maliyetler şeyler arttı. Tabi bu hasılat sadece. Ama olsun yine de bence iyi. FAVÖK'e bakalım. Bak FAVÖK de yüzde altmış artmış. Yani asgari ücret arttı, dolar gitmedi ama buna rağmen firma yine kar etmiş. Niye? Çünkü katma değerli ürün üretiyor biraz daha.
Doncu lastikçi olsa zor olurdu. Yatırım harcamaları bakın üç yüz doksan milyonluk yatırım harcaması. Bu, ve bu sadece iki bin yirmi üçte yapılan. Bunların mutlaka ve mutlaka geri dönüşü olacak. yüzde kırk sekizi makine tesis cihazlar, yüzde otuz biri binalar, yeraltı ve yerüstü düzenleri, yüzde on yedi aktifleştirilen geliştirme maliyetleri. Firmanın şu anda öz kaynaklar üç nokta yedi milyar. Toplam varlığı altı buçuk milyar. Evet, hani öz kaynaklarıyla kıyaslarsan yüzde on çok büyük değil gibi gözüküyor. Ama firma şu anda zor durumda, yani tam firma zor durumda değil, firma iyi durumda, zaten kasasında para var. Ama sektör zor durumda. Sektör zor durumdayken bu yatırımı yapabilmesi bence iyi bir başarı. Evet, iki yüz sayfalık faaliyet raporu yazmışlar. Yatırımcı ya gerçekten güzel bilgilendirme yapıyorlar. Zaten yatırımcı sunumu da yayınlamışlar. Bunu oradan aldım. Bu Torbalı'daki yeni bina, bunu eski sunumdan aldım. yüzde on beş kapasite artışı olacağı yazıyordu. Burada planlanan temsili görsel böyleydi. Ama artık burası açılmak üzere. Bakın son halini burada görüyoruz ve şurada. <laughs> Aslında buradan bakınca daha iyi gözüküyor. Bak böyle yandan bakınca biraz içi boş ama açılacak yakında. İkinci çeyrekte açılması bekleniyor. Patron daha önce açıklamaları olmuştu. iki bin yirmi dört yılının çok kolay geçmeyeceğini düşünüyoruz demişti. Evet, zor bir yıl, hem dış piyasada hem iç piyasada hem ülkede üretim maliyetleri açısından, döviz kuru açısından zor bir yıl ama işler düzeldiğinde de bu hisse buralarda kalmayacak. Peki o zaman ne yapalım? Şimdi ortam kötüyken mi alalım? Ortam iyiyken mi? Aslında en iyisi tam kırılım anında almak. Yani hisse alır almaz tak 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 tavan gitsin. Keşke. Onu bilebilsek zaten e şimdiye köşeyi dönmüş. En güzeli orada almak. Hani biraz yüzde on on beş yukarıdan alırsın ama alır almaz tavan serisi yakalarsın, çok iyi olur. Hani illa dipte alıp aylarca beklemek de doğru olmayabilir. Evet, işler düzeldiğinde bu hisse bu fiyatta zaten kalmamış olacak ama ne zaman almak lazım? Tam o hareket ne zaman başlar onu bilmiyorum. Fon pozisyonlarına baktığımızda bir sürü fonda görüyoruz. yüzde dört fon ayıran var, yüzde iki altmış fon ayıran var. En büyük fon bu K P C yatırım yapanlardan. Takas analizine baktığımızda bu nasıl bir takas böyle? Bakın yüzde altmış iki emeklilik fonları, yüzde altmış üç, yüzde on iki yatırım fonları. Evet ama bu uzun süredir böyleydi. Ben daha önce bu takas sayfasına bakıp şok olduğumu hatırlıyorum. İşte hani takas toplu ne zaman gidecek bakalım. Ama bu kadar toplu takas da zor bulunur yani. Ve bu hani patron malı da değil herhalde. Çünkü bakın günlük haftalık değişimler de oluyor. Bilmiyorum, isteyen yine detaylara bakabilir ama takas benim hoşuma gitti. Ve uzun zaman önce de böyleydi. Patron tanıyalım. Tekstil mühendisliği mezunu. Daha önce Yaşar Holding tekstil bünyesinde çalışmış. doksan ikide Sun Tekstil'de devam etmiş. Bu sektör hakkında bilgili bir insan. Evet, şimdi gelelim hisse ne olacak? Hissenin sekiz buçuk F D F yükünü ben oldukça uygun buluyorum. Ki bu sadece bir tekstil hissesi olarak değil, aynı zamanda moda firması olarak da düşünün. Bir sürü mühendis çalıştırıyor. Bir sürü modacı da çalışıyor.
Katma değerli ürün üretiyor. Bu yüzden bence değerli bir firma. Hisse yukarı giderken de tabii ki iyi bilançolar göreceğiz. Enflasyon etkisiyle FAVÖK artacak. Yani hem hisse ucuzluğundan dolayı ederine doğru gidecek, hem o ederine doğru giderken iyi bilançolarla hisse ederi yükselecek. Derken derken hisse en az yüzde elli, yüzde yüz gidebilecek yani böylece bence. yirmi dokuz bence olur. Çok rahat olur hem de. kırk beş bence olabilir. Peki oraya gidene kadar çakılıp duralım mı? Şimdi bakın borsa çok sert. Hisse elli defa sert bir şekilde in çık yapıyor. Borsa şu anda kötü bir durumda. Borsa zor durumda. Bu yüzden hisseyi alıp çakılıp beklemek bence doğru değil. Hisselerinizin en az yarısıyla trade etmeniz gerekiyor. Bu yüzden size direnç seviyelerinde söyleyeceğim. yirmi seksen sekiz, yirmi iki elli altı buralarda dirençler var. Hisseye puanım on üstünden sekiz. Şu ana kadar verdiğim yüksek puanlı hisselerden birisi. Hem grafik hem firma hem şu anki durum hepsini bir değerlendiriyorum. Evet hani bir iki gündür biraz atak yapmış. Evet endeks zaten yan tahtalar bir iki gündür iyi gidiyor. Ama hani büyük resme bakarsanız hisse kaç yıldır aynı fiyatta yani ona bakarsak. O yüzden o bir iki günlük yükselişler bence bir şey değil. Zaten direnci de söyledim. yirmi seksen sekizde direnç var. Şu anki fiyatı yirmi on dört. E burayı kıramazsa e bir daha on dokuz liralara tekrar düşerse bir daha değerlendirirsin oradan. İstersen takip listeni izle, kontrol et. İstersen fiyat kur, şu fiyata gelirse alacağım diye. Herkes kendi bilir. Yani ben burada işte şu anda çok böyle çakılık fiyatta buradan daha da aşağı düşemez diye bir şey demiyorum. Söylüyorum yani bir iki gündür biraz atak yapmış. dört gün. Videolarımdan istifade edenler bu kanalın devam etmesi için katıl butonundan destek olabilir. yüz liralık üyelik alırsanız bu kısımda da yayınlar yapıyorum. İzlediğiniz için sağ olun.